Hepinize selam gençler, nasılsınız? Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part üç yani arkadaşlar sürpriz arkadaşlar. Sürpriz olan arkadaşlar. Sizler arkadaşlar neler yapacağım soracağım arkadaşlar şimdi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şimdi arkadaşlar soracağım arkadaşlar. Hemen soracağım arkadaşlar. Hemen soracağım arkadaşlar. Hmm, arkadaş deme artık ya, deme artık ya. Bir yorumdan bile beş yüz kere arkadaş deme keyfi de almışlar yani. Doğru mu yapmışlar yani? Evet, nasıl size gençler diyeceğim, evet. Hello gençler, evet. Nasılsınız gençler? Evet arkadaşlar. Ama arkadaş demeyeceğim. Arkadaşlar demeyeceğim ama hayır arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gençler. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle arkadaşlar sizden gelen e, bana yorumlarda yazdığınız soruları cevaplayacağım. Ondan sonra arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar biraz daha başka şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar yorumları yaptım arkadaşlar. Ondan sonra birkaç tane daha şey yaparım. Ondan sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. Şu anda herkes şu anda herkes canlı yayında. Herkes arkadaşlar şu anda yılbaşını kutluyor. Tüm YouTuber'lar, tüm her şey arkadaşlar. Şu an hepsini izliyorum. Ve gerçekten harika arkadaşlar yani. iki bin yirmi arkadaşlar biraz kötü geçti ama arkadaşlar iki bin yirmi gerçekten aydınlanacak, merak etmeyin. iki bin yirmi arkadaşlar artık kesin arkadaşlar, yani geçmesi lazım arkadaşlar. Umudumuzu arkadaşlar hiç kaybetmeyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben, ben, ben başlıyorum arkadaşlar. İlk yorumumu söylüyorum. Evet, neymiş? <clears throat> Hedefi kaç abone? Hmm. Hedefim arkadaşlar öncelikle bin abone. Çünkü arkadaşlar bin abone olunca canlı yayın açabiliyorum. Ve e, ben de arkadaşlar şöyle gerçek olduğumu kanıtlayan bir tane tik işareti var arkadaşlar şöyle. Bir de arkadaşlar başka bir şey açtı yani. bin abone olmak istiyorum öncelikle. Ondan sonra on milyon, yüz milyon. Belki de Enes Batur'a geçmek isterim yani. Enes Batur'a yaklaşmak isterim böyle. Ne olmak isterim. Yani en fazla on milyon falan. Ya da on üç milyon ya da Enes Batur'a geçmek. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi ikinci, ikinci sorumuza geçiyoruz. En sevdiğim renk nedir? Hmm. Arkadaşlar, arkadaşlar aslında arkadaşlar bunu bilenler vardır belki. Çünkü benim odam biliyorsunuz arkadaşlar, benim odam mavi arkadaşlar. Şu anda ben köyümdeyim arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz çiftlik koydu. Daha önce arkadaşlar vlog tanıtmasını yapmıştım. Oradayım arkadaşlar, buradayım. Mavisi genellikle arkadaşlar. Mavi genellikle mavi seçiyorum arkadaşlar ve orada evimde arkadaşlar evim e, odam masmavi yani bilirsiniz. En sevdiğim arkadaşlar renk mavi. Şimdi direkt üçüncü, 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 üçüncü soruya geçiyorum. Oo, çok güzel bir soru. Ünlü olursan ilk ne yapmak istersin? Şimdi ünlü olursam ilk ne yapmak isterim? Öncelikle YouTube kanalımı daha da genişletirim. Böyle daha da yani ona ona özel özen gösteririm. Böyle daha da şey yapıyorum. Ona biraz para harcarım. Yani nasıl desem ee, ne kadar para kazansam o kadar da YouTube kanalıma özel eşyalar alırım böyle. Daha mesela arka plan bir şey yaparım. Böyle e, kameralar alırım. Ona göre öyle bir şey yaparım arkadaşlar. Ondan sonra belki ne bileyim yani gerekli eşyalar alırım yani. Evet şimdi e, üçüncü, üçüncü, dördüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. YouTube'dan para kazanmak istiyor musun?
Şimdi arkadaşlar şöyle istiyorum arkadaşlar, çünkü ben YouTube kanalı daha da geniş, genişletmek için arkadaşlar istiyorum. Böyle arkadaşlar yani istiyorum. <laughs> Evet, YouTube kanalımı güçlendirmek için demin dediğim gibi arkadaşlar, dediğim gibi soru aynı galiba bu neredeyse. Benzeri var. Ve arkadaşlar son beşinci sorumuz arkadaşlar. Son arkadaşlar bu. Büyüdüğünde ne olmak istersin? Büyüdüğünde ne olmak isterim arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi aklımda çok güzel fikirler var. Mimarlık, bilim adamı, tasarımcı, tasarımcı olmak aslında. Aa, ben dalmışım. Evet arkadaşlar, mimarcılık veya bilim adamı veya bilgisayar mühendisi olabilir mi bilmiyorum. Onu daha düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben pek kararsızım arkadaşlar. Mi, mi, mimar mı? Mimar arkadaşlar aslında ben çok çok Lego yaparım arkadaşlar. Çok çok Lego yaparım yani. Tasarım çok güzel. Resimlerim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar mimar olmam falan, mühendis olmam olabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar bilgisayar mühendisi arkadaşlar istiyorum. Yani pek araştırma arkadaşlar nasıl bir şeymiş yani. Ben pek merak ediyorum. Araştıracağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bilim adamı, yani bilim adamları böyle teknolojiler yapıyor ya mesela böyle robotlar. Ben robotları çok severim. Yani ben böyle hatta adı bu yüzden Cozmic Ko. Biliyorsunuz arkadaşlar ben böyle teknolojik çocuğum yani teknolojikleri seven bir çocuk. Kozmiklerden gelen, kozmik gücünü alan. Evet çok iyi konuştum. Çok harikaydım. Evet. Alkış. Bir alkış yapın hadi ya. Alkışın arkadaşlar. Belki arkadaşlar alkış yapamıyorsunuz ama like atabiliyorsunuz. Videoya like gelsin hadi. on like gelirse güzel bir şey geçer arkadaşlar. Burada da bakacağım bunun videosunu, videonun videolar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sorumuzu bitirdik. Sorumuzu atalım şöyle. Evet sorumuz arkadaşlar. Tüm sorumuz arkadaşlar buradaydı arkadaşlar. Bunları iki yere yazdım. Ha? Ha, arkadan geçmiş. Her neyse arkadaşlar bunu atalım arkadaşlar. Uçak yapacağım bak şimdi. Uçak yapacağım. Uçacağım şimdi şöyle. Ben en hızlı uçak yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan uçak yapalım arkadaşlar. Uçak yaptım bakın. Saniyede uçak yaptım. Bakın saniyede uçak yaptım. Hayatınızda gördüğüm en berbat uçak. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Ne geliyor? Nerede o? Aa, kaybettim. Aa neredesin? Aa, nerede bu? Videoyu en baştan başlayacağız şimdi galiba değil mi? Ben şöyle bir kenarda ağlayacağım arkadaşlar, biraz ağlayayım. Yok ağlamayayım şu an. Neyse boşver ağlamayayım. <laughs> Aa delireceğim. Ne, nerede o arkadaşlar? Şey sunumu sak şimdi sen sunum vardı ya. Ne yapacağımla ilgili ben unuttum çünkü çok unutkanım. Unutkan değilim. Yani unutkanım da. Aa, neyse. Abi nerede bu arkadaşlar? Ben kaybettim bunu. Hey sunumum nerede benim?
Bittim ben ya, bittim. Arkadaşlar ne yapacağım hiç karar bilmiyorum şu an. Ne yapacağım ben? Ne yapalım arkadaşlar? Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Evet, o zaman ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Size işten gelen güzel bir şarkı çalayım arkadaşlar. Ne dersiniz? Gitar. Evet, gitarımı aldım. Şimdi çalalım. Evet, şu an elimde gitar, gitar varmış göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Dıdın, dın, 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 dın. Evet, dünyanın en saçma gitarcısı. Her neyse. Bu yılbaşı için. Yok ya, utandım şimdi biraz. Utandım, bir dakika, bir dakika, utandım, utandım, utandım. <clears throat> Ben şarkı unuttum burada ya. Şurada bir kara kişi yok mu? Hayır ya, ama çok tutacağım. Tamam, açtım hadi. Utanmak istemiyorum. Çok kaçma. Jingle bell. Lanet olsun. Çok kötü söylüyorum. Çok kötü söylüyorum. Jingle bell, jingle bell, jingle bell day. Dancing bu. O arkadaşlar uyduruyorum şu anda. Uyduruyorum. Ağzıma uyduruyorum arkadaşlar. Cümle bak aynı değil arkadaşlar yani. Dancing no day. Dancing no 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 no. <laughs> Oğlum nasıl şarkı bu ya? Ben Noel şarkısı arkadaşlar, ben böyle ne şarkısı yaptım? Başka bir şarkısı yaptım ya. Her neyse. Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? O zaman arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Maalesef üzücü. Aslında, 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 aslında. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Evet. Müzik aleti olmayacak arkadaşlar. Bir tanecik defter, bir tanecik kalemle. Ne yapayım görüyor musun arkadaşlar? Vay be. O kadar o kadar zekiyim ki. I Q'm yüksektir. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum videoyu. Part üç biraz sıkıcı geçti arkadaşlar. Bence videoyu herkes dislike atar.
Ama affedebilirler. Çünkü çünkü ne var? Çünkü ne var? Çünkü ne var? Soru cevap! Soru cevap arkadaşlar. Bir kısmı arkadaşlar. Soru cevap arkadaşlar ve bunlar arkadaşlar yorum kısmına yazacaksınız arkadaşlar. Ben hemen söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer tüm soruları bilerseniz arkadaşlar size güzel bir ödül vereceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bence yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Hemen ödül kazanın. Arkadaşlar bak kesin arkadaşlar bunu not alın arkadaşlar. Bence bunları not alın. Tamam mıdır? Evet şimdi söylüyorum. <clears throat> Uy, bir dakika. <clears throat> Heyecanlandım. Dört tarafı karanlık. Dolaştım Hint'te. Çin'de ben dünyayı öğrendim. Bir zindanın içinde. Bir daha söylüyorum. Dört tarafı karanlık. Dolaştım Hint'te. Çin'de ben dünyayı öğrendim. Bir zindanın içinde. Oğlum şiir mi ya? <laughs> Her neyse arkadaşlar. Bunun arkadaşlar notun arkadaşlar. Birinci soru arkadaşlar. Birinci soru buydu. Toplam arkadaşlar beş soru arkadaşlar. Hatta üç olsun. Hadi üç yapayım hadi. Tamam üç yaptım. Bak sizin için hadi. Kırmayayım diye. Şimdi arkadaşlar ne sorusu geliyor? Evet. Evet arkadaşlar şimdi ikinci soru geçiyor. Geliyoruz. Üşüyen üç İskoç ne yapar? Ne soru ya? Tekrar alıyorum arkadaşlar. Üşüyen Üşüyen üç İskoç İskoç ne yapar? Ne yapar arkadaşlar? Üşüyen üç İskoç ne yapar? Cevabına bakayım. Aklımın yanında nasıl soru ya? <laughs> Arkadaşlar şimdi son. Hiç arkadaşlar son soru. Soruyorum. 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 Dırın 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 dırın. Amcan gelir bize, tırnakları izler dize. Bak arkadaşlar tekrar ediyorum. Bu çok kolay kısa aslında. Çok kolay. Yani basit yani yaparsınız. Amcam gelir bize. Çanakları diz dize. Cevap neymiş hakikaten? Ya bunu da bileyim arkadaşlar yani. Akıl doktoruna gitsin artık. Yani çok o kadar soru o kadar kolay ki. Hala cevap onda var arkadaşlar yani. Harika arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yılbaşını arkadaşlar, yılbaşınızı arkadaşlar tekrardan kutluyorum arkadaşlar yılbaşınızı. Şu anda arkadaşlar saati görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar saat şu anda görüyor musunuz? Şu an arkadaşlar saat yirmi ikiye kırk dört geçiyor arkadaşlar. Yani yılbaşı arkadaşlar birazdan kutlayacağız arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar mutlu yıllar. Hepinizi buradan öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma da, kanalıma kanalıma abone olup abone nerede? Bak yine unutuyorum. Abone olup like atıp bir de şuradan en altlara girip yorumlar yazarsınız. Soru cevap sorucu sorulara cevaplarını.
Çok sevinirim arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ne kadar mutlu yıllar.